Gençler herkese günaydın. Match Day vlogundan herkese selam. Yeni uyandım, biraz belli oluyordur. Şimdi duş falan alıp ofise gideceğiz. Gelen her şeyi çekmeye çalışacağım. Seviliyorsunuz. Daha video başlasın geldi, dikkat edin. Bu arada arkadaşlar şimdiden e, abone olup video like atmayı unutmayın. Çünkü önemli, seviliyorsunuz. Bay bay. Arkadaşlar evden çıktık. Taksiye binip ofise gideceğiz. Önce umarım güzel bir gün olur. Ofiste de ufak çekimler yapmayı düşünüyorum. Yine ısınmamı falan koyacağım genel. Isınmayı falan. Bir de aralardan video falan. Ne? Ana. Siz görüyor musunuz lan onu? Göremiyoruz galiba da boşa köpek avlıyor. Öyle. Şimdi taksiye bineceğiz Utku'ya. Kravenleri alacağız. Sonra ofise. Ofise görüşürüz. Bay bay. Ne haber Umut?
İyi dostum, senden.
İyi annem. Maç hakkında ne düşünüyorsun?
Maç hakkında ne düşünüyorum?
Biraz sesli konuşalım.
Maç hakkında ne düşünüyorum? Ne bir şey düşünmüyorum ama güzel maç olacak.
Bence de. Maç hakkında ne düşünüyorsun?
Uf, bu ne karizma.
Ananı avradını, şu karizmaya bakın.
Bakalım, heyecanlıyız. Güzel bir maç geçecek. Ağzını sıçacağız onların. Of of of.
Maç hakkında
İşte bu.
ne düşünüyorsun dostum?
Of of. Umut gel lan.
Şu anda tweetimi atıyorum.
Umut gel lan. Çantayı.
Ne atıyorsun? Kratos.
Aynen öyle. O kadar. Başka başka bir şeye gerek yok.
Peki maç hakkında, maç hakkında düşünce yok mu?
Yok. Kratos atıyorum. O yeterli.
Tamam. Şimdi fırından çıktık. <laughs> Ofise gidiyoruz.
Ne?
Şöyle göstereyim. Bir dünya ofis var. Ama güzel. Medeni bir yer. Adam yaya geçidinden geçerken duruyorlar. <laughs> Biz yaya geçidinden geçerken otomatik duruyor arabalar. O ta şeyi güzel. Evet, onun dışında, onun dışında çok soğuk Almanya ya.
Kimi tanıyor?
Cidden.
Tabii soğuk. Önün
Baba
Çok soğuk.
açık geziyorsun.
Ankara'dan soğuk değil ya.
Ankara'da ya Ankara, Ankara'da deniz yok ama.
Ne alaka? <laughs>
Bir tane resim var ya Ankara diye köy var Ankara'da. <laughs> Çöl.
Yok öyle bir şey.
Çok çok kötü.
Ankara, Ankara'yı bullemenize izin vermem.
O saçım çok kötü abi. Saçım kalkıyor.
Ne diyorsun ya?
Bak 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 şimdi araba geliyor. Araba geliyor şurada. Ama duruyor. Çünkü yaya geçti.
Allah Allah. Ciddi misin oğlum?
<laughs> e, en çok en çok izlenen en çok izlenen blog oldu.
Maç öncesi araba çarptı. Çok riskli oldu. Maç öncesi öldüm.
Öyle ofise geçiyoruz. Ofiste görüşürüz boys. Arkadaşlar ofise geldik şimdi. Isınacağız, analiz falan yapacağız. Sonra Riot ofise doğru yola çıkacağız. Öyle ısınmalardan da bir iki yer koyarım. Allah'a emanet. İnşallah iyi gün olur. Umuyorum ki. Her her şeyde bunu söyleyeceğim muhtemelen ama umarım iyi gün olur. Seviliyorsunuz. Gençler şimdi ofisten çıkıyoruz.
Çıkıyoruz.
Çıkıyor muyuz?
Çıkıyoruz. Bak mousepad ne yaptım bak. Soy.
Oo.
Oo.
Ofisten çıkıyoruz, sonra sonrası yok yani. Riot ofise doğru gideceğiz. Konuşmayın lan. Taksiye binip gideceğiz. Sonra orada ısınacağız. Skirmish falan oynayacağım. Skirmish diye çekerim. Muhtemelen Bipo'ya ya da Martin'e karşı oynayacağım. Bakalım hayırlısı diyorum.
Neyin lan geldi?
Hani skirmish kaç kaç biter?
Söylemem.
Evet söyleme. Tuşa basın gençler. Öyle Toyota Arena'da görüşürüz. Allah'a emanet, seviyorsunuz.
Ahmet Türkiye.
Aldı çünkü mal.
Ben baktım amcık.
Mal. Umut bana bak.
Mal.
Malım de.
Malım de.
Malım de.
De de.
Beyler gitmeyin. Daha gelmemiş.
Ya.
Yağmurun altı.
Kar lan bu galiba.
Mal.
Bu kar mı yağmur mu lan?
Kar. Amın.
Kar yağıyor.
Ne diyor oğlum?
Kar severim.
Saçı çok güzel olmuş Utku.
Utku gel benimle gidelim lan. Çek çek beni çek.
Ele.
Çok kısa ama idare ediyor.
Çektin mi?
Evet. Mehmet abi.
Ama Mehmet abi.
Ama Mehmet abi.
Fıytay fıytay.
Buytay buytay.
Mehmet abi.
Şeyde şeyde domates ister.
Domates yer misin?
Hayır ama böyle domates
Öyle demiştim. Domates yer misin dedim.
domates.
Yer misin?
Domates, domates, domates.
Şey gibi ama test tutar. sıfır beşe al şöyle yukarıdan çektim.
sıfır beş zaten.
Harbiden. Bu çok komik oluyor kanka sıfır beş yukarıdan.
Mehmet abi fıttay fıttay.
Mezer.
Oğlum nereden geliyor bu adam ya?
Mezer varmak üzere.
Bunlar.
Geldi. Geldi gelin. Nasıl oğlum o?
Arkadaşlar Riot ofisine geldik. Yok. Ya karışmayın lan. Gösteremiyorum.
Unfake, unfake o.
İçeri gireceğiz ve ısınmaya başlayacağız.
O unfake oğlum.
Daha çok ısınacağız yani. İyi olacak her şey ya.
Oğlum acaba Faker böyle turnuvaları nasıl gidiyor?
Kreven. Santiago'ya gidiyoruz mu?
İnşallah.
Aman Mehmet abi.
Aman Mehmet abi.
Umut. Santiago'ya gidiyoruz mu?
Gidiyoruz.
Kesin mi?
Evet.
Ama hocam mı mindin?
Ondan nasıl?
Oğlum.
Oo!
Oğlum Umut. Yupo Mupo diyor ki dif atacağım if atacağım demiş lan.
Utku.
Ha?
Santiago'ya gidiyoruz mu dostum?
Hayırlısı.
He, hele.
Hayırlısı.
Hayırlısı ama gideceğiz İnşallah. Hayırlısıyla. Şu arabaya bak. Enes Batur Camaro. <laughs> Şimdi rahat şuraya göstereyim. Heh. Geldik. Şuradan girelim, değişiklik olsun. Yok şakayla.
Şura şura hayır.
Yok. İçeride görüşürüz gençler. İçeri giriyoruz.
Baba ya.
Arkadaşlar bugün skirmish'e biraz hızlı gidiyorum. Riot Games'e geldim ama direkt geldiği gibi skirmish'e alıyorlar. Skirmish oynayacağım. İnşallah hayırlısıyla kazanıp geleceğim. Skirmish'te görüşürüz boys.
Cankut, Lar0k'un vloguna söylemek istediğin bir şey var mı? Türk e, Rioter olarak.
Seni dava edeceğim yüz, imaj, imaj haklarımı kullandığın için.
Türk Rioter olarak. Türk Rioter. Çok sevdiğimiz Türk Rioter arkadaşlar. Tanışın, Cankut İşsever.
Bak.
Yıllardır e-sporun kalbinde çalışıyor. Çok sevdiğimiz bir Rioter.
Do you agree? No, uh, T C kimlik numaramı falan da var istersen.
Fenerbahçeli ama yapacak bir şey yok. Çok kral bir insandır arkadaşlar. Ben söyleyeyim onu.
I would love for you to talk to each other if you, it's hard for you to understand. When you win, celebrate, like just react to your win, and then you can get up and like hug each other or fist bump for the end of the game.
Um, yeah, please.
Thank you.
Like, maybe someone, probably Mirko will be better because it's actually
Sonuç ne Kaan?
Hatırlamıyorum ki. beş iki galiba.
Kazandın mı?
Kazandım tabii ki abi. Şaşırtmadı diyoruz. O cinsten artık.
Thank you. Gençlerin biraz daha gelişmesi lazım.
Diyorsun.
Evet. Şimdi birazcık bizimkileri trolleyelim. Hadi kaybet.
Bence hiç yapmayalım maç günü ya. Final günü. Final günü yapmayalım bence hiç.
Kaybettik diye mi demeyelim ben?
Demeyelim demeyelim. Hiç gerek yok.
Tamam sen.
Final günü herkes.
Gidelim. Arkadaşlar ekipmanları topladım ve aşağı iniyoruz. Maç bitti, birazcık sesten ses geliyorsa anlıyorsunuzdur muhtemelen. Ekipmanlar burada. Aşağı iniyorum ve maç birazdan başlayacak. Umarım yolun sonu Masters olur. Umut'cum, Umut dostum gel.
Uh, heyecanlıyım.
Heyecanlı mısın? Harbi heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım. Kazanacağız ama heyecanlıyım.
Bence de kazanacağız. Ben de biraz heyecanlıyım. Umarım güzel olur her şey. Arenada görüşürüz. Bye bye. Eren Rose, maç hakkında ne düşünüyorsun?
Gidiyorum sadece.
Nasıl geçecek sence?
Hayırlısı dostum, güzel geçecek ya.
İnşallah. Dostum herkesten son bir kez.
Ne?
Ne, ne düşünüyorsun? Heyecan var mı?
Olsa da sen geçebiliyorsun.
Biraz.
Sen ne düşünüyorsun dostum?
No pressure. What pressure?
Kanka şey yapsan kendisi
Sen ne düşünüyorsun? Be, be, I, I was, I was scared.
Ee, ne zaman
Ne düşünüyorsun abi?
Ne zaman söyleyecekler? Söyleyecekler.
Söyleyecekler şimdi.
Tamam, burada beklemek zorunda mıyız?
Evet.
Dışarıda beklesek sorsak?
Can we wait outside or not? Can we wait outside?
No.
Bekliyoruz şu an.
Ne düşünüyorsun kardeşim?
Ben mi?
Beyler ekipmanları masaya koyuyoruz.
İyi misin? Tamam, ben şimdi devam edeceğim
Arkaya gidiyoruz.
They called him the future of Valorant, but he looks ready now. It's Lar0k!
Baktığın yerde diye bir kol geldi arkadan.
Orada diye.
Aynen öyle. Bunu duyması imkansız.
İyisin oğlum, iyisin.
Dalga geçiyor, dalga.
Desteğini verdiler bu arada. Kafeste kullanıldı ama çok şanslı bir atış Mini'den. Şimdi T P çıkartılabilecek mi acaba? İlk oyuncuyu buldu. Lar0k ultiyle beraber zorlamaya devam ediyor. İkinci cızbız da geldi.
Rose!
Ve Rose vurduktan sonra iki ve ikiye kaldı konum artık.
Rose! iki ve bir!
Bekliyor. Site'ı savunuyor. Martin tek başına çaresiz.
En kötüleri kaldı.
Belli. Gidecek Yok,
Let's go! Bu!
İnanılmaz.
You guys keep talking. Keep talking.
Oo, güzel wallbang'lerde bırakıldı. Hayır, Martin hiç etkilenmemiş. Bu piki almayı tercih ediyor Kraven. İki oyuncunun da
Nice! Nice!
Başlamıştı.
E B şampiyonu E B!
Hata yok be. B B L Middle bracket'a gönderirken kendi de Santiago biletini garantiliyor.
B B L!
Yani
B B L E M E şampiyonu!
önce ligin çıkışına tanıklık etti. Ardından Ascension finalinde son haritada kaybedişine
Yes!
Let's go!
Abi bombayı çözmedik.
bir sene daha tier ikide oynayıp Ascension kazanışına ta- tanıklık ettik.
Abi bombayı çözmedik.
Ve çıktıkları bu kadronun çıktığı ilk sezon B B L Esports bünyesinde ilk turnuvadan V C T Masters'a gittiğine de tanıklık ediyoruz.
B B L! B B L Avrupa şampiyonu! Ağlamak üzereyim! Ağlamak üzereyim!
Bir hikaye yazıyor bu gençler. Ama ne hikaye?
Kazanınca ne diyorduk? İşte adam böyle elerler. Daha elemedik ama Middle Bracket'ta da göndermesini biliyoruz.
Evet. Yarınki Best of Five'da Gentlemates Fnatic'le oynayacak. Ama bizi çok ilgilendiren bir durum değil.
Abi biz beş oyuncu değil, yedi tane mor tişörtü var ama.
Bana ne abi?
Bizi ilgilendiren durum burada.
Ama çok sevinmeyin Masters arkadaşlar.
Starxo yallah lan.
Bakalım.
Yallah lan middle, middle round'a. Hadi.
Hep özgüvenliydi. Kupaya doğru gidiyorlar.
Birkaç ay önce, birkaç ay önce zaten burada bir kupa kaldırmıştı Rose.
Masters'a gidiyoruz.
Ve bir kupa daha kaldırıyor.
B B L E M şampiyonu Masters'a gidiyor.
B B L Esports V C T M Kickoff'un Upper Bracket şampiyonu ve Santiago Masters'da bölgemizi temsil edecek.
Hak ettin Ferit'im, bunu hak ettin.
Arkadaşlar maç bitti. üç iki çok stresli ve heyecanlı bir maçtı. Hemen çekemedim çünkü vlog gerçekten elime almak aklıma gelmedi. Muhtemelen çok uzun bir vlog olmadı maç günü olduğu için ama çekebildiğim her yeri gerçekten çektim. Ve şimdi maçtan sonraki bazı yerleri çekeceğim. Umarım iyi çekmişimdir. Umarım yani. Sadece sırf olarak şey yapıyorum. Ve şampiyonuz. E M E A şampiyonu. Masters'a gidiyoruz Santiago'ya. Utku, nasıl hissediyorsun dostum?
Çok yorgun, aşırı yorgun. Ama çok da zevkli bir maçtı.
Çok da zevkli bir maçtı gerçekten.
Eğlendim.
Have a good night.
Bye bye.
Umarım Santiago'da ayağımıza taş değmez ve umarım her şey müthiş olur. Seviliyorsunuz. Şurada topluluk. Oraya da çekeyim birazcık. Zim postu çekiyoruz. Maç hakkında ne düşünüyorsun Umudum?
Kolaydı.
Senin. Aa!
Çok kolaydı. Biz daha iyiyiz değil mi?
<laughs> Evet. <laughs> Kral buraya gel. Kral buraya gel. Çabuk buraya gel. Sizin de ağzınıza sağlık gençler. <laughs> Maç hakkında ne düşünüyorsun? Çabuk.
Küfür edebilir. Analı.
Oo! Ne diyor? Ören buraya gel. Çabuk. Maç hakkında ne düşünüyorsun?
Saksondan koydum.
Çok ayıp ya. Geleyim mi ben de? Dur Mert abiden.
Kanki görüşürüz, kendine bak.
Evet, abi, maç hakkında ne düşünüyorsun lan?
Ha?
Hep sen mi vlog çekecektin?
<laughs> Biraz da sen çek. Çok mutluyum. Başından beri B B L'deyim. Her şey harika.
Evet, çok iyi. Forza B B L. Mert abi.
Abi gerek yok. İşler şey çağırdık zaten iki kişi için.
Mert abi.
İkiniz gider misiniz?
Altı kişi. Ne düşünüyorsun? Maç hakkında ne düşünüyorsun?
Sizi öpüyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benim kardeşimsiniz. Canınızı yerim.
Abi adamsın sen de.
Biz bu yola baş koyduk. Önümüze çıkan her şeyi alacağız.
Aynen öyle abi. Adamsın abi.
Sen de iyi ki bizim abimizsin.
Abimizsin. Adamsın.
Gel.
Yemeğe gidiyoruz. Yemekten de bir iki kare alırız inşallah. Ve orada evde sonlandırırız. Seviyorsunuz. Bay bay. Maç hakkında ne düşünüyorsun abi?
Maç hakkında nasıl ne düşünüyorum ya? Maçı direkt yok ettik. Takımımı çok seviyorum. Burada olduğum için çok mutluyum.
<laughs>
Avrupa şampiyonu.
Abi peki şeyi doğru mu? Eğer bir takımı yenemezsen onlara katıl şeyi doğru mudur?
Söyle. Doğru. Eğer onları yenemiyorsan onlara katıl yaptım ve şampiyon oldum. Demek ki çalışıyor yani.
Ve evet. Arkadaşlar yemekteyiz. Yemekteyiz deyince de program gibi oldu.
Aşıklar. Ele. Benim manitam yok. Üzgünüm. Herkesi çok seviyorum. Kral Eren Ross.
Heh.
So tamam, adam akıllı bir maç sonu yorum yap. Ya ben nasıl hissediyorsun?
Kötü başladık ama büyük takımlar o durumlarda bile kazanmasını bilir. Bunu güzel bir şekilde gösterdik bu domuzla birlikte. Sizi seviyoruz. Desteklemeye devam edin. Ciao.
Ciao.
Dostum öğrendik ya.
Arkadaşlar gayet iyi bir maçtı. Umarım vlogu da iyi çekebilmişimdir.
Bizim orada bir sandviççi var. Her gün oradan yiyoruz.
Seviliyorsunuz. Kendinize dikkat edin. Muhtemelen kapanış değil ama kapanıştan önceki son videolardan biri. Allah'a emanet.
İleride en sağda.
Arkadaşlar evdeyim, saat gece dört. Maçı falan izledim ve kapanışı öyle yapmak istedim. Böyle daha iyi olur diye. Umarım vlogu beğenmişsinizdir. Yani elimden gelebildiğince çekmeye çalıştım. Yine telefondan çektim. Kameram vardı ama S D kart alamadım falan. Birazcık sorun oldu. Diğer videolar ama gerçekten vloglar daha kaliteli gelecek genel olarak, söz. Gerçekten yolun başından beri E M E Kupası, yani sadece E M E değil ama adımlarımızdan biri olan E M E Kupası'nı aldığımız için gerçekten aşırı mutluyum ve emeklerimizin karşılığını aldık ve almaya devam edeceğiz. Çünkü gerçekten bizim kadar çalışan bir takım olduğunu düşünmüyorum günde. Yani takımca yedi saat, ya o civarda altı yedi saat çalışsak da bireysel olarak da bir o kadar neredeyse çalışıyoruz. Yani günde on saat herkes Valorant oynuyor, on on bir saat ve gerçekten çabalıyoruz. Umarım daha aslında getirebiliriz, getirebiliriz. Konuşamadım. Sesim de biraz kötü, harbiden aşırı bağırdım bugün. Hem bugün arenada bizi destekleyen hem de ekran başına destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Bu videoyu kapatıyorum artık. Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Umarım mutlu olmuşsunuzdur. Eğer beni Twitter'dan takip etmiyorsanız Twitter şurada bir yerlerde çıkabilir. Venos koyarsın. Ve YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayın. Genel olarak burada mı? Aynen burada bir yerde bir, bir şey çıkar. Abone olursanız sevinirim. Bu kadar. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet. Forza B B L.